Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Atlarda 19 çeşit, sığırlarda 11 çeşit, koyunlarda 6 çeşit, tavuklarda 7 çeşit kan grubu bulunmakta. Ve insanlarda da bildiğiniz üzere 4 çeşit kan grubu bulunmakta. Peki bu kan gruplarının değişmesine sebep olan nedir? Yani ilk insan olan Adem Aleyhisselam bir kan grubuna sahipti. Peki daha sonra ne oldu da kan grupları değişti? Kan gruplarının değişmesine etken neydi? Evet, beslenme alışkanlıkları. Beslenme alışkanlıklarına göre kan grupları değişiklik gösterdi. Örneğin 0 grubu orijinal kan grubudur. Ondan sonra gelen A grubu, B grubu ve AB kan grupları mutasyona uğrayan kan gruplarıdır. 5. kan grubu Amerika'da çıktığıyla ilgili bazı söylentiler var. Ancak biz burada 4 kan grubu üzerinden konuşacağız. A kan grubu bugünkü araştırmalara göre Mezopotamya bölgesinde yaşayan insanların çiftçilikle uğraşmalarından sebep bol miktarda sürekli olarak tahıl ağırlıklı beslenmeleri nedeniyle sindirim sistemleri değişiklik gösterdi. Ve kan grupları da bu yeme içme alışkanlıklarına göre şekillenmeye başladı. Ve sonucunda A kan grubu ortaya çıkmış oldu. B kan grubunun da Orta Asya'da çıktığı bilinmekte ve Türklerin kan grubu olarak da geçmektedir. Orta Asya bölgesinde yaşayan Türklerin ve diğer kavimlerin yeteri oranda ekim alanları olmadığından sebep sürekli olarak hayvancılıkla ilgilenmelerinden bol miktarda et ve süt ürünleriyle beslendikleri için sindirim sistemleri de bu yönde değişiklik gösterdi. Ve kan grupları da bu sindirim sistemine göre değişiklik göstererek B kan grubu ortaya çıktı. AB kan grubu ise A ve B kan gruplarının evlenmeleri nedeniyle evlilikler sonucunda birleşerek ortaya çıkan bir kan grubudur ve 1000-1500 yıllık bir tarihe sahiptir. Az önce dediğimiz gibi 5. kan grubu da Amerika'da çıktığıyla ilgili bazı söylentiler var. Amerika'da da fast food ağırlıklı yüksek oranda GDO'lu ürünlerin tüketildiğinden sebep sindirim sistemlerinin değişmesi nedeniyle yeni bir kan grubu türü ortaya çıktığı söylenmekte. Sindirim sistemlerine bağlı olarak kan grupları değiştiği için kan grubuna göre de beslenmemiz gerekmekte. Avrupa'da Avicenna ismiyle bilinen İbn Sina El Kanun Fit Tıp eserinde insanların mizaçlara göre beslenmesi gerektiğini konu almıştır. İnsanı 4 farklı mizaçta ele almıştır. Bunlar balgami mizaç, demevi mizaç, safravi mizaç ve sevdavi mizaçtır. Bugünkü araştırmalara göre bu 4 mizaç 4 kan grubunu işaret etmekte. Bunlar genel mizaçlardır. Aslında hekimler belli oranlarla bu mizaçların karışımından toplam olarak 64 değişik mizaç türü olduğunu ifade etmişlerdir. Zaten 4 kan grubu da genel olarak adlandırılmıştır. Daha detaya inilecek olursa 0 negatif, 0 pozitif, A negatif, A pozitif, B negatif, B pozitif, AB negatif, AB pozitif. Aynı zamanda AA, A0, AB, B0 şeklinde kombinasyonlar da vardır. Biz burada kan gruplarına göre beslenme şekillerini genel hatlarıyla inceleyeceğiz. Bu konuda daha detaylı bilgiye Mehmet Ali Bulut'un Kan Gruplarına Göre Beslenme kitabından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu kitabın seslendirmesi yine YouTube kanalımızda mevcuttur. Dileyen sesli olarak da dinleyebilir. Genel olarak kan gruplarına göre neler şifadır, neler yenilebilir, nelerden de uzak durmak gerekir, bunları inceleyeceğiz. Sıfır kan grubu, orijinal kan grubu demiştik. Adem Aleyhisselam'dan gelen ve her şeyi yiyebilmesi gerekir. Çünkü Cenab-ı Allah yaratırken onu ye, bunu yeme, şunu ye, bunu yeme diye yaratmamıştır. Ancak günümüzde GDO'lu ürünler, yani genetiği değiştirilmiş ürünler olduğu için sıfır gruplarının da uzak durması gerektiği bazı gıdalar vardır. Sıfır grupları için et şifa kaynağıdır. Her türlü eti rahatlıkla yiyebilirler. Yağlı dahi olsa, ancak süt ve süt ürünlerinden uzak durmaları gerekir. Ve genetiği değiştirildiği için buğday ve mısırdan da aynı zamanda gluten içeren tahıllardan da uzak durmaları gerekmektedir. A kan grupları Mezopotamya bölgesinde yaşayan insanların çiftçilikle uğraşmalarından sebep sürekli olarak tahıl ve sebzelerle beslendikleri için A kan grupları otçuldurlar. A kan grubu sindirim sistemi en zayıf olan kan grubudur ve bu yüzden etten uzak durmaları gerekir. Çünkü eti hazmedebilmek için yüksek asit oranlı enzimler gereklidir. Bu nedenle A grupları etten uzak durmaları gerekmektedir. İlla ki et yenecekse beyaz et veya balık eti tercih edilmelidir. A gruplar için mercimek, yeşil ve kırmızı şifa kaynağıdır. A gruplarının eti yeşil mercimek veya kırmızı mercimektir. A grupları otçuldurlar. Yani her türlü sebze, meyve, tahıl yiyebilirler. Daha önce de belirttiğimiz gibi özellikle mercimek şifa kaynağıdır A grupları için. Aynı zamanda çiğ sarımsak yutmaları bağışıklık sistemlerini güçlendirecek, enfeksiyonlarını temizleyecektir. Günde 3 diş sarımsaktan başlayarak 21 diş sarımsağa kadar arttırılabilir. B kan grubu. B kan grubu Orta Asya bölgesinde hayvancılık yaparak sürekli et tüketmelerinden sebep etçil olmuşlardır. Bu yüzden yağsız olması şartıyla özellikle yabani hayvanların eti B grupları için şifa kaynağıdır. Tabi burada sığır eti ve tavuk etinden uzak durmak gerekir. Özellikle içerisinde lektin içeren etlerden uzak durmaları gerekmekte. Bununla birlikte süt ve süt ürünlerini rahatlıkla tüketebilirler. Mercimek ve börülceden de uzak durmaları gerekmekte. Gelelim AB kan grubuna. AB kan grubu daha önce de belirttiğimiz gibi A ile B kan grubunun birleşmesiyle, evlilikleriyle, birliktelikleriyle ortaya çıkan bir kan grubudur. Bu nedenle 1000 veya 1500 yıllık bir tarihi vardır. AB kan grupları et konusunda B kan grubuna tabidirler. Yani tavuk eti, sığır eti gibi lektin içeren etlerden uzak durmaları gerekmekte. Bununla birlikte yağsız olması kaydıyla bütün etleri yiyebilirler. Süt ve süt ürünlerini de tüketebilirler. Bununla birlikte diğer bütün et türlerini tüketebilirler. Deniz ürünleri, süt ürünleri özellikle şifa kaynağıdır AB grupları için. AB kan grupları sebzeler konusunda da A'lara tabidirler. Yani sebzeler ve meyveler onlar için de yine şifa kaynağıdır.
Onu yeme, bunu yeme. Biz ne yiyeceğiz kardeşim?
Diyorsanız biz size onu yeme bunu yeme demiyoruz. Motorunuza göre yakıt koyun diyoruz. Yani dizel ile çalışan bir motora benzin koyarsanız benzin daha kaliteli olmasına rağmen dizel motoru çalıştırmayacaktır. Veya çalıştırsa da büyük zararlara yol açacaktır. Her motorun yakıtı farklı olduğu gibi her bedenin de kan grubuna bağlı olarak yakıtı farklıdır. Bu vücut motorumuzu da doğru yakıtla beslememiz gerektiğinden bahsediyoruz. Kan gruplarına göre beslenmeye genel hatlarıyla değindik. Daha detaylı bilgiler için Mehmet Ali Bulut'un Can Boğaz'dan Çıkar Kan Gruplarına Göre Beslenme kitabını inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızda da bu kitabın seslendirmesini yapmaktayız. Dilerseniz sesli olarak da dinleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.